Yalovada ne yenir? Yalova'ya gelirseniz ne yerseniz diye düşünüyorsanız bir söz vardır. Göz görmeyince gönül katlanır derler. Siz hiç Yalova'da turist oldunuz mu? Asıl yemek budur, tamam mı? Turşuyu alta koydular ama isterseniz turşu üstte de oluyor.
Çalışmıyordur. Çalışıyor mudur ya?
Çay sıcaksa güzeldir.
Ki oto tamircisi olabilirim ya herhalde.
Evet, kahve içmeye gidiyoruz. Aa, kahve istiyoruz. Kahve ayağımıza geldi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
İçeride çekim yasak abi. Bilgin olsun he he.
Yasak mı? Tamam. Ya gözü böyle tutsam yetmez mi?
Ha, abone olun oğlum.
<laughs> Şimdi Yalova'da turist gibi gezmeye çalışıyoruz efendim. Buranın çok meşhur bir ilçesi varmış, termal. Hadi oraya gidelim. <laughs> Şimdi Atatürk'ün sayılı evlerinden birinin oraya da gideceğiz termalde. Ee, bir tanesi yürüyen köşk olarak geçiyor ama o biraz daha turistik. Asıl kaldığı ve sevdiği ev Atatürk'ün termalin içindeki köşk. Termal aynı zamanda Yalova'nın ilçesinin ismi bu arada. Neden ilçesinin ismi? Burada kaplıcalar var. Tamamen kaynak sular var. Burada yaşayan evlere dahi o kaplıcalardan gidiyor su. Hatta şöyle söyleyeyim, ısınma suları, kalorifer suları bile çoğu apartmanın, çoğu evin o kaynak suyundan geçip olduğunu biliyorum. Termal kaplıcalarını arabayla giderseniz paralı ama yaklaşık bir elli metre kenara bırakırsınız, böyle park etme yerleri var boş, biraz yürüyebilirsiniz. Evet, termal kaplıcalarının girişindeyiz. Sol taraftan giderseniz su düşen şelalesine doğru gidiyor. Buradan giderseniz normal kaplıcalara giriyorsunuz. Otomobil kırk lira, minibüs doksan, otobüs yüz on. Yaya beleş. Gelin gelin, bebek arabasıyla gelin.
Ha gayret. Az kaldı.
on lira yazan nedir? on lira yazan. Ben. yirmi? Ha. Yetişkin on lira, çocuk beş lira. Turlar var böyle. Şimdi kırk beş geçe olan tura gireceğiz. Herhalde köşkü tanıtım olarak oluyor. Ben Yalovalıyım. Ve daha önce buraya girmemiş olmak benim hakikaten ayıbım.
Kamera sizin miydi?
Evet.
İçeride çekim yasak abi. Bilgin olsun he he.
Yasak mı? Tamam. Abi bunu senin söylemen iyi oldu. İçeride çekim yasakmış. Fotoğraf çekebiliyor muyuz?
Fotoğraf içeride maalesef komple yasak.
Köşkten çıktık. Köşkün içini gösteremedim. Ee, yasakmış. iki bin on yediden beri böyle bir kural varmış. Fotoğraf ve video çekmek içeride yasak. Ama dışını gösterebilirim. Şöyle termalin güzelliklerinin ormanın içinde. Gayet mütevazi bir köşk. Köşkten kısaca bahsedeyim. Köşkün içinde kabul odaları, normal Atatürk'ün yaşadığı yatak odaları, e, manevi kızlarının, işte Sabiha Gökçen'in odası, kız kardeşinin odası. Yani kendi ailesi için ve kendisi için yaptırılmış bir köşk. Köşk yazlık bir köşk. İçinde mutfak yok. Burada eğer sonbaharda geliyorsanız buraya akşam çok geç vakte kadar kalmamanız lazım. Dağlarla çevrili ve ağaçlarla çevrili bir bölge olduğu için karanlığa kalıyorsunuz. Hava bir anda soğuyor.
İçerisi çok güzel, çok keyifli. Atatürk gerçekten çok zevkli bir insan yani.
Biri şey sordu ya, kaç tane oda var burada dedi. Ben de diyecektim bin beş yüz tane değil yani. <laughs> Ya ortam sonbahar için hakikaten çok güzel. Bakın şurası hamam. Sultan Hamam değil mi burası?
Burada çeşit çeşit hamamlar var. Şurası bir hamam mesela. Ee, şöyle söyleyeyim çeşit çeşit hamamları. İşte aile hamamları mesela. Özel odalı hamamlar. Veya karışık hamamlar. Ama çok heveslenmeyin. Öyle. <laughs> Herkes geliyor. Öyle karışık deyince aklınıza hmm falan gelmesin. Açık havuz var karışık hamamın yanında. Yani kar yağdığında sıcak su açık havuzda yüzmek çok güzel oluyor. Bir de böyle normal kurşunlu hamamı var. Kadın ayrı, erkek ayrı falan. Namık da fotoğraf çekiyor.
Böyle merdivenli yerler çok zor. Çocuğu indir kaldır, <laughs> indir kaldır. Değil mi kız? Bak baban nasıl sardı.
Dans zamanı değilmiş pardon.
Ya işte hiç bilmiyor kızım baban hiç. Öğrenemedi. Şimdi gezmek zamanı değil mi? Buradaki ağaçların da hepsinin üstünde ekilme tarihi, getirilme tarihi ya da bilerek böyle farklı farklı yerlerden getirilmiş şey ağaçlar var. Hepsinin üstünde yazar. Girmeyeceğiz. Gel.
Bir söz vardır. Göz görmeyince gönül katlanır derler. İşte buna karşı gelmeye gelsin. Var mı senin gözünde bir şey?
Bakın var mı?
Ha.
YouTube söylesin.
Hadi.
Yorum yazsın.
Hadi.
Bayağı sıcakmış ya.
<laughs> Bence göz yanıyor.
Göz.
Görmemeye başlıyoruz.
Sonra iyileştiğini mi sanıyor?
Aynen. <laughs> Göz suyundayız arkadaşlar. Termal Yalova göz suyundayız. Ya gözü böyle tutsam yetmez mi?
Yetmez bence. Buharı var ama.
Yetmez ama evet.
Neyse bir süre sonra alışıyorsun.
Ah, sıcak sıcak. Allah, yüzümü de yıkamamıştım sabah. Göz suyu. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum ya. Aynı suyu dolaştırıyorlar göz demişler. Yukarıda oturmalı bir yer var.
Tamam işte en azından ayaklarını
Gözden sonra ayaklarınıza da şifa olsun isterseniz tekrar burada, bu bölgede e, ayaklarınızı sokabileceğiniz yerler var. Su çok sıcak. Yani çok sıcak dediğim öyle bu yandım anam cinsinden değil de bayağı sıcak yani.
sokamıyorlar.
Ayak suyu diye geçiyor.
Tabii.
Şurası ayak suyu. Şimdi ayağımızı e, sokacak mıyız?
Yok.
Az önce göz suyuna geldik. Şimdi de e, otur, evet, oturma.
Göz, ayak, burası da oturma yeri.
Oturma. Şimdi oturacağız.
Evet, bak şuradaki taşlar var ya bak. Bunlar böyle basur ve benzeri hastalıklar.
Gel.
Alo. Vlog çekiyoruz şu an.
Vlog.
Ya.
Alo.
Alo.
Ha, abone olun oğlum.
<laughs> Kim diyor bunu? O gün Soydemir. <laughs> Önce avukatım.
Teşekkür ederim. Benim götüm derli bir suyu.
Evet.
Sıcak.
İyi mi?
Çok sıcak değil ama. Ama sıcak yani.
Bu ne?
Hani. Şuradan bak dumanlar çıkıyor.
Abi aşağıdaki suyun dumanı işte ya.
Ha, aşağıdaki dumanın dumanı işte. Ya oradan çıkmıyor herhalde. Çıkıyor mu oradan?
Ama benim bu hayatta en sevdiğim şeylerden biri ne biliyor musun? Benim bak en hassas olduğum noktalardan biri taharet musluğudur.
Ne?
En sevmediğim şey de taharet musluğunun sıcak olmasıdır.
Daha iyi değil mi sıcak olması?
Değil abi, ben soğuk seviyorum.
Sıcak nerede akıyor ki zaten? Var mı?
Bazen vanalar karışıyor, bir şey oluyor.
Ha. Hoşlanmadın yani.
Hoşlanmadım.
Ay.
Arkadaş, götünüz götümüzdür sloganı burada geçerli değil. Efendim, Ogün Soydemir az önceki e, cümlesinde çok haklı.
Ay.
Lütfen abone olun. Like atın lütfen, rica ediyorum.
Yorum yazın.
Yorum yazın bize lütfen. Algoritma bunu istiyor. Bunlar beleş şeyler.
Bir de çan, çana basın.
Oh, yani. Bunlar bedava şeyler.
Yani öyle de olur.
Bunları yapmaktan lütfen. <clears throat> Hani ya ben bu zamana kadar kimseye abone olmadım falan. Hani rica ediyoruz. Abone değilseniz olun. Bir şey söyleyeyim mi? Ben otuz yıl önce fotoğraflarım var benim burada.
Benim yok.
Üzülme. Burası bakın göstereyim, şu aradaki yer Sultan Banyo. Aile hamamı. Kapalı odalar var. Ve bayağı aile hamamı. Yani şey, aile cüzdanı falan soruluyor. Evlilik cüzdanı soruluyor. O kadar aile. Hani e, ben Namık'la giremem. Yok çünkü evlilik cüzdanımız. Şurası kurşunlu hamam. Burada kadın erkek ayrı hamam. Burası daha turistik. İşte açık havuz, karışık hamam falan var. E, belli günler halk günleri oluyor.
Halk günü.
Vallahi işte termalin yaşayanları burada işte daha şey uygun fiyata faydalanıyor diye biliyorum.
Hı hı.
Ha, çok iyi.
Bir zamanlar öyleydi.
Bir hafta yıkanmıyorlar, geliyorlar.
Şu an nasıl?
<laughs> Vallahi.
Niye Kütahya öyleydi? Ben öğrenciyken.
Durun, halk gününe bir gün kaldı falan.
Hamama girseydik ben seni keselerdim abi.
Vallahi.
Ben hayatımda hamama girmedim.
Tamam, ben bu kış seni buraya hamama getireyim.
Oo, haydi bakalım.
Bu kış mı?
Bu kış.
This winter.
Winter is coming. Ama ortam çok güzel. Ama şu ağaç hakikaten tarihi ve güzel bir ağaç. Ya buranın ağaçları çok önemli ya. Çok güzel bir ağaçları var. Hani hakikaten ağaçlar da burada çok tarihi.
Üstünde yazıyor zaten, ağaçların üstünde, bak şurada var mesela.
Evet. Şurası açık havuz. Bu tarafta hamam işte. Şöyle oluyor abi. Yüzüyorsun yüzüyorsun. Kışın koşa koşa hamama giriyorsun.
Koşa koşa ama.
Çünkü donuyorsun, soğuk. Fiyatlara bakalım hemen. Hafta içi iki yüz lira, hafta sonu iki yüz doksan lira. Açık havuzda iki yüz iki yüz doksan. Çocuklar yüz altmış ve iki yüz lira.
Kese iki yüz elliymiş.
Kese iki yüz elli, masaj ekstra dört yüz. Onları isterseniz tabii.
Ben bedava keselerim seni abi.
Bedava.
Hiç gerek yok.
Kapanış dokuzmuş ama bak.
Kapanış yirmi bir sıfır. yirmi ikide yirmi bire çekmişler.
Abi akşam dokuz.
Akşam dokuz tabii tabii.
Ha.
Burası da termal otel.
Güzelmiş.
Reklam değildir. Özel işletme. Şey, Anıtkabir havası var değil mi?
Anıtkabir ama o işte o mimariyi herhalde esinlenmişler. Oradaki mimariden esinlenmişler.
Evet. Yalova'da ne yenir? Yalova'ya gelirseniz ne yerseniz diye düşünüyorsanız bir Yalovalı olarak söyleyeyim, patates ekmek.
Yani Patso.
Hayır değil.
Patso değil mi?
Patates ekmek abi ismi.
Nasıl yani?
Alt üst ketçap mayonez.
E Patso da öyle.
Değil abi, bunun ismi patates ekmek.
Ha.
Birazdan patates ekmek yemeye gidiyoruz. Oradan Yalova merkezde turist olmaya devam edeceğiz.
Böyle Yalova geceleri. Eğer Yalova'dan ne hatıra götüreceğim derseniz Yalova Geceleri kolonyası Yalova'nın en meşhur hediyeliği diyebiliriz.
Yalova geceleri kolay.
Şimdi nereye gidiyoruz? Reklam değildir ama Kristal.
Ee, patates. Ha burada patates.
Kristal Kafe.
E, e, patates ekmek değil mi? Ha tamam.
Hadi bakalım.
Let's go.
Heyecanlı mısın?
Ne için?
Patates. Teşekkürler.
Tamam.
Şimdi bu arkadaşın şu anda yok.
Çok sağ olun.
Bu arkadaşın ayvalık tostu söylemesi, yaptığı hadsizliğe bakmayın. Asıl yemek budur, tamam mı? Turşuyu alta koydular ama isterseniz turşu üstte de oluyor. Arkadaşım bak, Fırat Sabutoy falan da gelmiş. Yalova lezzetleri de çekmiş. Yalova'nın lezzeti budur. Yalova'nın lezzeti kristalde patates ekmekte.
Ben bunu söyledim, bunu söyledim. Ben bunu söylemeden bunu söylesem laf etti yani.
<laughs> Hadi bakalım. Peki patates ekmek hakkında ne düşünüyorsun? Dürüst ol.
Patates ekmek Samsun'un başka versiyonu. İstanbul'da da var abi. Valla dürüst olarak söylüyorum, İstanbul'da da var yani.
Yok, çok standart bir şey değil mi?
Hani evet.
Ama bu Yalova'da çok meşhur gençler arasında.
Standart yani, aynen İstanbul'da da var. Ve sosis, sosisli de koyuluyor İstanbul'da.
Ya da bizim dönemde öyleydi. Ya bozar. Bizi bozar sosisli.
Yani sos, sos, işte sosisli koyacaksın, üzerine patates.
Ya.
Protein de, protein almıyor Yalovalılar ya.
<laughs> Ya biz karbonhidrattan mutluyuz.
<laughs> Hayda.
Aynen.
Hep karbonhidrat ya olmaz ama biraz şey de lazım.
Şöyleydi, ben size bu durumu açıklayayım açıkçası.
Hı hı.
Bizim benim e, gençlik yıllarımda, lise yıllarım, üniversite, lise yıllarım daha çok, üniversite bile değil. Abi çok uygundu fiyatı.
Ha, ta herhalde ya patatesle ekmek yani ne, ne kadar pahalı olabilir yani.
Çok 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 uygundu. Karnın acıktığında paran yok. Ne? Gençsin, karnın acıkmış. Ne yiyebilirsin ucuza? Patates ekmek. Pratik, çabuk, ucuz bir yemek algısı vardı. Şu anki Ekim ayı fiyatı seksen lira.
Ya pratik canım. Pratik.
Onu top var bu arada, evet. Burası e, Ramazan topu.
Çalışmıyordur bu. Çalışıyor mudur ya?
Abi savaş döneminde çalışmış. Karşıdan düşmanı püskürtmüşüz. Paldır küldür. Çok meşhurdur. Her, çocukluğumda onlarca fotoğrafım vardır bunda.
Çok meşhur.
Sana bir yalço. Nerede çay içer onu göstereyim. Burası diğer bir buluşma adresimiz. Şöyle göstereyim. Akşam vakti şu anda ama yazları özellikle boş yer bulamazsın burada.
Yani.
Diğer bir buluşma adresi. Neredesin? Balıkçılardayım. Balıkçılar çay bahçesi. Balıkçılar lokali, çünkü bu bölge balıkçıların olduğu dernek ve lokal. Burada şey olmaz böyle, adisyon kesilmez.
Niye?
Herkes kaç tane içtiğini bilir.
Ha.
Çayı dağıtan kişi de bilir hemen hemen.
Ha tabii.
Bilmezse de zaten sana güvenir. Benim on çayım var, beş çayım var.
Ha, evet. Bir güven ilişkisi var.
Tabii.
Ama dünya çok bok gibi bir yer olmaya gidiyor abi.
Balıkçılar da geçerli değil. Biz balıkçılarda güven ilişkisine dayanır.
Balıkçılar.
Çay sıcaksa güzeldir. O değer hani tada. <laughs> Çay sıcak.
Yo, çay güzel bence. Kötü değil. Hep böyle bir bu tür yerler demirimsi bir tad olur. Bunda yok.
Evet.
Evet, çok güzel. Rin.
Ney?
Rina. Hayda Rina, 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 na.
Rina değil. Marina. Meltem buraya ne der biliyor musun?
Marina. M, M'de.
Martı döner der. Yani Martı ile bir alakası yoktur. O bizim aramızdaki bir espridir. Biz lisedeyken dahi burası var. Sandviç ekmeğine böyle tavuk döner yapıyorlar ama güzel farklı bir tadı var.
Ha, iyi.
Yerel bir lezzeti var. Gelirsen buraya güzel. Patates ekmek yediğimiz yeri de şöyle göstereyim. Efendim burası İstanbul'da falan görürseniz aldanmayın. İlk kristal büfedir. Çıkış yeri burasıdır. Patso diye dediğimiz patates ekmek de burada meşhurdur işte, yediğimiz yer burası. Ve burası Hindistan'a dönmüş. Mesela. Abi çok fazla motosiklet. Çok fazla motosiklet. Şurası içeride hapishane temalı bir kahve.
E girelim.
Hadi gel bir bakalım.
Hayatımız öyle zaten.
Aç kapıyı gardiyan.
Gardiyan.
Namık dedi ki bu ne yaş ortalaması ya dedi.
Ha.
Daha yaş ortalamasının büyük olduğu bir yerlerde oturabilir miyiz dedi. O zaman başka birkaç yer daha var yakında kahve içebileceğimiz yani.
Ya tam o da olur. Yani daha sakin, sessiz böyle.
Altında standart dondurma ya da isterseniz Dubai çikolatamız var.
Yok. <laughs> Bye.
Dubai yok. Ben Dubai görmek istemiyorum. Şey, nor sade irmik helvası dondurmalı.
<laughs> Fiyatları nasıl? Fıstıklarınız vesaire.
Ee, fıstıklı küçük yüz kırk beş, çikolatalı yüz on, sade de seksen beş lira.
Tamam. Sade seksen beş.
Evet.
O zaman iki tane sade alalım.
İki sade alalım.
Evet, altında dondurma. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet. Altında dondurma. Üstüne isterseniz fıstık falan koydurtabiliyorsunuz. Evet. Bir, bir bak bakalım tadına.
Güzel. Ben beğendim.
Güzel mi?
Bu sadesi oluyor. Bir de şöyle şey var. Dondurması var.
Yalova sokak lezzetleri böyle çekilir kardeşim. Tamam mı? Termale gidersin, gelirsin patates ekmeğini yersin. Sonra balıkçılarda bir çay içersin. Hiç. Ee, kafeler sokağına gidersin. Bu ne lan her yer genç dersin. Çoluk çocuk dolmuş dersin. Güzel abi.
Benim güzel, ben beğendim ya.
Ben de beğendim. Evet. Şimdi ise evet kahve içmeye gidiyoruz. Burada bir kafeler sokağına gidebiliriz. O ne? Aa, kahve istiyoruz. Kahve ayağımıza geldi. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Çok sağ ol. Artuk Bey'den. Şöyle sahilde Artuk Bey var. İkram kahve dağıtıyor. Çok güzel.
Türk kahvesi ve şey.
Değil, Dibek kahvesi.
Türk kahvesi ve süt işte.
Dibek kahvesi.
Dibek kahvesi ne lan?
Bayağı bu.
O ne lan?
Dibek kahvesi diye bir şey var.
Bilmiyorum, ben ilk defa duydum.
Vallahi.
Vallahi. Yani Türk kahvesi süt karışımı gibi bir şey.
Hayır.
Süt var ama bunun içerisinde değil mi?
Var dibek kahvesi. Yok işte.
Ha. Nasıl yok ya?
Ya dibek kahvesi abi bu.
Ha.
Farklı bir şey.
Ha yok.
Dibek kahvesi bilenler bilir, sevenler sever, sevmeyenler sevmez, bilmeyenler bilmez. İndi. Kaybetti. Ödül olsun. Ödül oyunu Mayıs'tan sonra. Bahçe Müdürlüğü'nü Acun Medya devraldığı için buradaki parklar hep böyle.
Yapmayan olmuyor.
Şimdi buranın en anlamlı yerlerinden birine gidiyoruz arkadaşlar. Ee, bu bölge on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz deprem anıtının olduğu bölge. Ee, doksan dokuzda çünkü Yalova çok fazla etkilenmişti hatırlarsanız. Çok fazla can kaybı vardı. Zaten bu parkta on yedi Ağustos Parkı olarak geçiyor bu, bu bölgedeki parklar. Ee, bu anıtın özelliği şu. Şimdi bir tümsek olarak şöyle bir tümsek iki tarafı var. Kapılar kapalıdır muhtemelen. İçerisinde depremden kalma fotoğraflar var abi. Enkazların, o döneme ait hani nostaljik fotoğraflar var. Her e, mermerin üstündeki hepsinin bütün yazan isimler de burada ölen insanların isimleri. Hani bir içeri girelim. Yani bütün isimler burada o dönem vefat eden insanların isimleri. Saat üçü iki geçe olmuştu deprem. Ki ben çok iyi hatırlıyorum. Yalova'daydım o dönem. kırk beş saniye sürmüştü. Kendi ilkokul arkadaşlarımın isimlerini buldum ben mesela burada.
Allah.
Evet, vefat eden. Mekanları cennet olsun. Şu direkse gözyaşı e, direği olarak geçiyordu. Bir tane su sistemi vardı. Şu an kapalı. Neden bilmiyorum. Herhalde kışın mı kapalı.
Son yedi.
Düzenli su akışı vardı. İşte o da işte gözyaşı olarak geçiyordu. İçeride dediğim gibi e, depremden kalma fotoğraflar var. O dönem çekilen fotoğraflar var. Bu bölgedeki parklar, bahçelerde komple on yedi Ağustos Parkı olarak geçiyor. Ve bu, bu burası abi yola kadar sonradan hep doldurma, biliyor musun?
Ya ben bir şey söyleyeyim.
Enkazlarla hep doldurma.
Bak şu evler mesela hiçbirisi yeni değil. Bir diğer depremde kesin yıkılacak yani ve insanlar hala nasıl burada yaşıyor bilmiyorum. Bana çok garip geldi.
Ve kiralar çok yüksek.
Yani akıl alır gibi değil yani, o kadar para veriyorsun.
Yani o akıl alır gibi değil bazı şeyler.
Tabutta yaşıyorsun şu an yani. İlginç. Yani zaten doldurma burası. Tamam hani doldurmayı düzgün yapmışlardır diye ümit ediyorum ama yani bu evin net bir şekilde yeniden yapılması lazım. Yani bilmiyorum, garip. Halen insanlar nasıl burada oturuyor? Bir de yani önünde anıt var. Her gün hatırlaman lazım.
Her gün görmen lazım durumu.
Bilmiyorum. Yani ben bilmiyorum yani. Biz bile İstanbul'daki evi öyle depremde hasar masar almadı ama kentsel dönüşüme verdik. Yeniliyoruz yani.
Bilmiyorum, çok garip geldi bana. Yani şu boylu boyunca şu sahili yürüdük ve yeni yeni bina yok.
Bu sahilin, bu sahilin hepsi doldurma bu arada.
Ya yeni bina yok ama.
Yani, yani bu sahilin hepsi depremden sonraki, benim hatırladığım kadarıyla, emin değilim, yalan olmasın, enkazlarla doldurma.
Yani nasıl olmaz? Bilmiyorum.
Hani normal bir as şey de değil yani, asfalt da değil. Yani bastığımız toprakların hepsi o dönem yıkılan binaların şeyleri var yani, izleri var. İnsanoğlu unutuyor ya. Çabuk unutuyor. Tam olarak İstanbul'un karşı tarafı gözükmüyor mesela. Hava çok şey kapalı şu anda. O zaman kanala abone olmayı, özellikle like atarsanız ve yorum yaparsanız abone olmayı unutmayın.
Bir de bildirim zili.
Kanala abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirim. Yorum yazın.
Yorum yazarsanız, like atarsanız seviniriz.
Bir de e, D M'den Kamer abiye yazın, onu darlayın.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Evet, sen de yazacaksın.
Darlayın. <laughs> Tamam mı?
Mayıs'tan sonra Instagram'dan daha.
May- Hemen yazın, darlayın onu. Tamam.
Evet. Aha, köpekler geliyor.
Her köpekler kavga ediyor.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Bye.